Fark etti.
Peki. Şimdi burada en çok sıkılacağını sandım bu kadar oyuncunun arasında Mert Demir. Onun e, müthiş şarkısı herkesin dilinde, bütün arabalarda o şarkılar e, söyleniyor. Şarkılar söyleniyor derken her biri başka şarkıymış gibi geliyor bana. Çünkü herkes farklı söylüyor.
Kesinlikle. <laughs>
Şimdi izleyeceğiz beraberce. Karadeniz başka söylüyor, Ege başka söylüyor şarkıyı. Görelim o arkadaşların yaptığı kolajı lütfen.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesme yine ilaç ne antidepresan.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilacı antidepresan.
Evet, evet, peki. Ee, Mert, röportajına diyorsun ki beş yıl sonra, yani bu beş yıl sonra senin bir e, projeksiyonun bu. İstanbul'da yaşayamıyorum, sevdiğim sahil kasabalarından birinde filan.
Evet.
Böyle. Ama bu beş yıl sonrasını e, şey yaparak mı, hayal ederek mi söylediğim şey, okuyayım mı?
Tam olarak şu andan itibaren beş yıl sonrası olabilir. Evet, okuyabilirsin.
Evet, evet. Ee, minimal bir ev, bahçesinde minik bir kapsül stüdyo. Stüdyodan çıkıyorum sevdiklerimle beraber. Ağacın altında muhabbetiyiz. Bu neresi olabilir? Tahminen neresi uygun geliyor?
Tahminen şu anda aşağı yukarı Muğla'da böyle bir yer var zaten.
Hmm. Var, var zaten.
Bana ait olan, evet.
Bir aileye ait bir yer mi? Büyük ihtimal.
Yok, benim yani benim.
Ha, senin zaten. Peki, çok güzel.
Tamam, evet.
Orada inşallah böyle bir şey olur. Çünkü ben daha yeni anamın evini taş ev yapıyorum falan. Onunla uğraşmak için ara sıra Bodrum'a gidiyorum. Bodrum artık mesela böyle bir yer değil. Hani böyle bir ağacın altında oturuyorum filan mümkün değil.
Değil artık, evet.
Çünkü e, portakal ve mandalin üretimi e, insanlar artık e, ağaçta bırakıyorlar. Yani bırakıyorlar ki kendisi bahçeye dökülsün, kimse toplamıyor. Çünkü büyük mesela diyelim ki on dönüm bir e, mandalin ekiminiz var. Geliyor e, alacak olan kişi e, iki bin lira veriyor, iki bin beş yüz lira veriyor falan filan. Bütün mandalin bahçesi sahipleri sinirleniyorlar. Ya eşi dostu konuyu komşuyu çağırırız, onlar gelsinler toplasınlar diye. Kimse bakmıyor ağaçlara. Çünkü zaten sonunda para etmiyor. Yani bizim İstanbul'da yediğimiz gibi değil, e, o fiyatlar değil. Ve sonuçta tarım tamamen ölmüş durumda. Harikulade Bodrum mandalinası e, şu ya da bu şekilde kaçak olarak e, üzerine inşaat yapılıyor. Yani bir süre sonra bu bütün bu hayalleri kurduğun, hepimizin kurduğumuz yerler aslında E, beton para etmeyecek tabii.
Evet.
Beton, çimento yenilemeyecek. Hiçbir halta yaramayacak ama bunlarla dolmuş vaziyette bütün bahçeler, zeytinler kesiliyor, mandalina ağaçları, portakal ağaçları kesiliyor falan filan.
Evet, kesinlikle.
Ama yine de hayalini kuruyorsun, ne güzel.
Evet. Yani aslında oradaki mantık biraz izole bir hayat yaşayabilmek belli bir noktadan sonra, belki bunu söylemek için çok erken bile olabilir ama.
Hı. Ama çok çok genç değil misin izole
Beş sene çok
E, tam olarak
olmak için?
kısa değil mi?
tam olarak onu söyleyecektim.
Ben de onu soracaktım.
Ne?
Ama hissettiği bir şey var belki
Karıştırmayayım değil mi? Beş sene çok kısa.
Evet evet yani ben daha çok aslında yalnız olmaktan besleniyorum.
de yani.
Yani şehrin kaosu beni mesela üretkenliğimi de benden alıyor.
Hı.
Ben bu şarkıyı e, Muğla'da yaptım.
Hı. Hı. Ha o zaman tamam, git git.
Ve sonra Mabel'e attım. Tabii ki Mabel Matiz gibi bir gerçek var.
Evet, evet. Evet.
Ona yolladım. O da inanılmaz sevdi şarkıyı.
Hı hı. Hı hı.
Ve daha sonrasında katıldı, kendi de sözlere dahil oldu. Ve daha sonrasında şarkı son haline geldi. Ama dediğim gibi mesela o izole olma hali beni daha üretken bir duruma getiriyor. Dolayısıyla aslında benim oraya gitmem benim e, hani daha üretken olmamı sağlıyor bir noktada.
İnziva işte.
Bana daha fazla kazandıran bir.
Peki sözleri de sen yazdığın için söylüyorum. Bu kadar izole olan bir adamın birisine gitme dememesi gerekmez mi?
Ama şöyle zaten ne...
Belki orada yaşarsan daha felsefik şeyler de üretebilirsin.
Tabii ki muhakkak.
Hepiniz defolun gidin diye bir şarkı çıksa mesela. Ben çok istiyorum böyle bir şarkı gelsin yani.
Bir noktada şöyle bir durum var. Geçmişteki yaşanmışlıklara bir şeyler yazıyorsun aslında.
Hı, hı. Hı hı.
Sen farkında olmuyorsun. Ben mesela anında bir şeyler yazabilen bir insan değilim.
Hı hı.
Ama şu anda yaşadığımız bir şey bana beş sene sonra bir şey de yazdırıyor olabilir. Dolayısıyla aslında o an yazdığım şey belki çok daha önceki belki bir travmaya bir gönderme olabilir. Ya da herhangi bir olaya gönderme olabilir. Ama e, dediğin gibi aslında öyle bir inziva ortamında çıkmaması gereken bir şey belki de. Ama dediğim gibi o üretimler geçmişteki olayların aslında o an dışa vurumu gibi bir şey oluyor.
Aslında ee, doksan dört doğumlu. Yani şu anda bu masada bebeklerden biri değil mi? Bize bakarsan, bize göre yani. Ha? Yani hiç, değil mi? Hiçbir yeri ağrımayan bir adam mesela.
Benim Türkiye güzeli olduğum
yirmi altı
He?
sene.
Ne?
Aralık bin dokuz yüz doksan üç bu arada, iki gün önce doğum günümdü.
Benim Türkiye güzeli olduğum sene.
Evet, onun bak, aa, Türkiye güzeli olduğu sene. Evet.
doksan üç yanlış yazıyor internette.
Düşün yani.
Yanlış mı yazıyor? Bizim de
Evet, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz
Bak
hatamız olmuş bize.
doksan üç.
bir yaş görüyor musun?
Evet, sen evet.
Ben o ara doğdum.
Sen Türkiye güzeli olmadan bir sene öncesi.
Önce.
Evet. Vay be. Peki. E, diyorsun ki Mert, kendi hikayesini anlatanları dinlemeyi sevenler bende de dinlenecek bir şeyler bulabilir. Evet, böyle bir iş ozan müzisyenliğe doğru gidiyor herhalde fena halde.
Evet. Yani aslında e, yapmaya çalıştığım şey tamamen gerçek bir şey ortaya koyabilmek. E, sahte bir şeyin içerisinde bulunmamaya gayret etmek. Yani tek amacım bu. Çünkü bu işi Belki hayatımın sonuna kadar yapmak istiyorum ve e, işte kırk yaşında da sahnede olduğumda sahte bir şeylerin içerisinde olmayı istemiyorum. Değişebilirim. Bazı şeyler değişebilir. Ben de değişebilirim. Kişiliğim de değişebilir. Ama değişmiş bir şeyin sonucunda sahneye çıkıyor olmakla o an atıyorum benim faydama dokunacak ve ben olmayan bir şeyi yapıp daha sonrasında kırk yaşında hala onunla ya da daha sonrası içinde hala onunla sahnede çıkıp hala aynı şarkıyı söylüyor olmak biraz aslında istemediğim bir şey.
Güzel. Ne güzel böyle düşünme.
Bununla ilgili bir savaşım var ya.
Peki.
Söylediğim şey o.
E, e, şöyle bir not var önümde. Elektronik altyapıların yanında R and B, bedroom pop ve arabesk seni sana esin oluyor. Bu bedroom pop nedir Allah aşkına?
Bedroom Pop aslında bir noktada büyük stüdyolar işlevini yitirdi. Yani artık insanlar çok büyük hitleri, çok büyük ekonomileri sadece bir bilgisayarlarında çıkarmaya başladılar.
Hı hı. Hı. Bunlar e, küçük home stüdyolar.
Tabii aynen yani aslında evet yani çıkış noktası o.
Onlar bir bedroom pop değil mi? Evet, bir de ama niye bedroom deniliyor? Belki gençlerin ürettiği şeyler olduğu için. Yani evin o parçasında üretildiği için mi?
Evet hani orada takılıyorum, üretiyorum kafası aslında oradan çıkan bir şey.
Hı hı, hı hı, hı.
Benim arabesk noktası da ben Bağcılar'da doğup büyüdüm ve yirmi sene orada yaşadım. Bir şekilde e, her ne kadar kendini oradan çıkarırsan, soyutlarsan soyutla, bir şekilde o arabesk senin ruhunda kalıyor ve bir noktada müziğine, duruşuna, söylemine hiç farkında olmadan ağzından çıkan bir kelimeyle kendini gösteriyor. Aslında bunları çok e, doğru bir şekilde mixlemeye çalışıyorum, ortada karıştırmaya çalışıyorum yani. E, Bedroom aslında bunun çok önemli bir parçası. Çünkü gerçekten küçük prodüksiyonlar seni o arabeskin içinde tutuyor. Büyük prodüksiyonlar, büyük stüdyolar, büyük imkanlar biraz insanın en azından kendi özelinde e, amacından sapmaya doğru götürüyor.
Hı.
Çünkü büyük stüdyo, büyük iş, daha tutmalı, daha fazla bir şey olmalı gibi. Ama evinde bilgisayarın başında takılırken böyle bir şey düşünmüyorsun. Onu sadece yapmak ve bitirmek istiyorsun. Bu son şarkıyı da öyle yaptım zaten. Yani biraz onun aslında dışa yansıyışı insanlarda büyük bir etki yarattı. Gerçek oluşu bir etki yarattı.
Evet, evet.
Demek ki farkındalığın yaşı olmuyor.
Evet, doğru. <laughs> Çok doğru hakikaten.
Evet.
Peki, Mert, sormamda sorun var mı? Şu anda yalnız mısın? Bir ilişkin var mı?
Yok.
Yok ilişkin.
İlişkim yok, evet.
Evet. Peki bu senin yaşına nasıl mümkün olabiliyor?
Sormanızda herhangi bir sakınca yok. Ya aslında
Gençlerde ben görüyorum bunu. Bir uzun yalnızlık var. Sen bilmiyorum dikkat ediyor musun gençlere? Yani senin çocuktan daha büyük çocuklarda yalnızlık var.
Ya biraz doğru ilişki odaklı bir arayış
Ha? Hı.
Çok farkındalık olunca çok detay oluyor bence.
olursa biraz zor bulunabiliyor.
Evet, belki de belki de öyle bir şey var. Ya da e, gençlerin neye ilişki olarak baktıklarını bilmiyoruz. Çünkü eskiden, yani ben şimdi burada hepinizden yaşlıyım. E, benim ilk gençliğimde e, böyle birisiyle bir yatak hikayen olduğu zaman onun bir ilişkiye dönmesi kaçınılmazdı. Zaten bir ilişkiye dönmüyorsa o yatak hikayesi olmazdı. Ve insanlar seviştikten sonra beraber devam ederlerdi hayata, yoksa sevişme olmazdı. Yani çoğunlukla. Ama şimdi öyle değil galiba. Bir insanın böyle arkadaşları oluyor, seks hayatı oluyor ama e, birliktelik dediği şeyi belki gençler biraz daha önem veriyorlar ona.
Birlikteliği olmuyor.
O birliktelik denen şey hani hasbelkader beraber idare ediyoruz gibi bir şey değil de çok değerli ve ayrı bir şey galiba.
Evet ama işte o arada da çok inceleyip sık dokuyorlar. O zaman da doğru kişiyi bulamıyorlar. Do- doğru kişi yanlış da hani birini bulamıyorlar. Öyle demek daha doğru.
Ya ortak paylaşım ne kadar geniş olursa o biraz daha ilişkiye doğru gidiyor aslında.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla onu bulabilmek zor oluyor. Bu dönemde biraz daha belki zor, bilmiyorum.
Hmm.
En azından benim adıma öyle.
Peki şimdi hem yakışıklısın, hem şöhretin var, hem e, tabii ki hayranların var. Sende büyük yetenek var. Gelecek vaat ediyorsun. Maddi manevi bir gelecek vaat ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Burada e, çevrenin çok dolu olması gerekmez mi arkadaşların filan?
Ya biraz ilgi ve odakla alakalı bir şey. Yani odağını müziğe koyduğun zaman ya da işine koyduğun zaman aslında ona fokuslanıp devam ettiğinde diğerleri hayatın ikinci planında kalıyor biraz.
Hı. Hı.
Bu belki bazen bir şeyi kaçırmak da olabilir, onu bilmiyorum ama en çok keyif aldığın şey odaktaki oluyor. Benim için de şu anda biraz müzik odaklı gittiğim bir dönemdeyim. Dolayısıyla hani bunun eksikliğini yaşamıyorum şu anda. Ama bunu yaşayacağım bir dönemde gelecektir muhakkak. O zaman bir arayışa geçip hemen atraksiyon yapabilirim.
Sen kaç yıl, yıllık evlisin?
on on yıldır beraberiz. Yok, üç buçuk yıl tabii. Aynen.
Hı.
Şöyle evet, e, Cem'le, Cem üç buçuk yaşında, üç buçuk yıl, ilişkimiz on, on yıl.
Hı. Bu da sıkıcı bir adam hakikaten.
<laughs>
Bu mesela şimdi karısını aldatmaz, çocuğunu yalnız bırakmaz. Ondan sonra yani bitki gibi bir şey yani hani evde hani bu da maşallah ne güzel büyüdü. Ee, çiçek verdi, dalları uzadı falan değil mi? Serpildi değil, değil mi? Öyle değil misin sen?
Ya kimse dört dörtlük değil yani hepimizin iç, iç...
Ya ama yani şey değil misin mesela? Yani böyle bir şey gibi de değilsin herhalde. Yani eşinle çok iyi anlıyor. Maşallah nazar değmesin. Her şey çok yolunda yani. Hani yarın gidip bir yerlerde hani böyle hani kendini başka bir hayata kaptıracak bir tip gibi görünmüyorsun.
Evet, bu saatten sonra evet.
Yani sen de görünmüyorsun, o da
Gençken de böyle miydi? Yani
Gençken de öyleydi.
görünmüyor, o da görünmüyor.
geçmişi gençler.
Bu da zaten namuslu ev kadını kumkuması.
Hep ilişki... Sen nasıl konuklar getirmişsin ya?
Bu nasıl yani, bu hakikaten üstelik yeni yıla girmeden öncesi yani böyle bir amca beyler ve teyzelerle oturuyormuş gibi hissediyorum ulan kendime.
<laughs>
Yani bu nedir, bir çılgın...
Ha sen söyle, mutlu edelim, ne istiyorsun?
Ya ne, bir şey istemiyorum da yani böyle bir aileyi taçlandırdığımız, çocukların geleceğinden endişe ettiğimiz, hangi okullara sokacağımızı konuştuğumuz bir program oluyor ya.
Ya bırak, zor buldum işte. Ama zor buldum.
Hayır ben bırak demiyorum da yani bu kadar ahlaklı, edepli bir program olur mu canım? Ne hallere geldik? Öyle bir, öyle bir ama zamanın ruhu böyle galiba. Baksana bunlar herkes evleniyor işte, görüyoruz deli gibi millet evleniyor. Neydi? Sen hatırlarsın hemşire e, doksanlarda filan. Neler vardı? Onunla ama koş koş koş. Ne oldu?
Koş koş.
Ama şimdi
<laughs> Ya ne hale geldik ya? Ha?
işte öyle oluyor.
Yani mesela ben bakıyorum şimdi bu magazine falan arada. Yani herkes mesela işte bu çift diğer çiftin doğum gününü kutlamaya gidiyor. Sonra bunlar işte ne o öbür çiftin e, yavrusuna baby shower ya, bilmem nesine gidiyorlar.
Sen yapamadın diye sıkılıyorsun değil mi bu durumda?
Hayır ben hepsi bunların oldu fakat ben bunların hepsinden tiksindim. <laughs> Bu ondan sonra bunlar onun doğum günü, bunun nikahındalar falan. Daha bakıyor yaş grubuna bakıyorsun yirmi ile otuz arasında ama mesela yaz boyunca düğündeler.
Ve bir komün hayatı oluyor tabii. Evet.
Düğünlerdeler. Ondan sonra işte hep apartman daireleri alınıyor. Karı koca beraber apartman dairesi alıyorlar. Karı koca bir apartman dairesi alıyorlar. Sonra o diğer karı kocalarla düğünlerine gittikleri falan.
Sonra helikopterle o eve bakmaya <laughs> gidiyorlar.
Hay hay onlar başka canım. Yani bunlardan böyle müthiş konservatif e, bir şey çıkacak gibi geliyor bana. Böyle bir nesil çıkacak böyle.
Ya da tam tersi olacak.
Çocuklar çılgın olacak. Alfa çocukları sizin bebeler. Seninkisi Z'ye giriyor ama da evet Z ama ama yok biz alfa diyorum ben.
Ya şey Z, bizimkiler Z çok acayipler ya.
Z'den ümidi kestiğim için alfanın bunların bebeleri seninki falan.
Ben hiç ümidi kesmedim. Ben Z'den çok ümitliyim.
Ha?
Ben Z'den çok ümitliyim. Çok acayipler.
Şaşkın.
Çok şaşırtıyorlar yani.
Ne mesela, ne de acayipler. Çok iyi mesela tablet mi kullanabiliyorlar?
Benimki o kadar düşkün değil o işlere ya.
Ha benimki de değil, Allah'a şükürler olsun, evet.
E işte demek ki oluyor.
Ya tabii ki canım, her neslin müthiş tipleri var, gerizekalıları var yani. Hmm.
Enteresanlar yani. Enteresanlar.
Hmm.
Ee, çok kendilerine özgü bir duruşları var. Biz onlar gibi değildik. Bize otur diyorlardı, oturuyorduk. Kalk diyorlardı, kalkıyorduk.
İşte o yüzden sapıttık, kafayı oynattık.
Şimdi ne kalkacağım be diyor sana.
Sonra bu çocukların da, bu çocuklar değil, bu masadan bahsetmiyorum ama sonra e, o çocuklar böyle, ya bir fark var. Bizim anne babalarımız, hayır bir fark var.
Bir fark var.
Bizim anne babalarımız bizim uykumuz geldiğinde şundan üç sandalyeyi birleştirin ben içeceğim derdi. Değil mi annemiz babamız, biz devam ediyoruz derdi.
Evet.
Şimdi yani bir iki nesildir eyvah çocuğun uykusu geldi kalkalım diye gidiliyor. Aradaki bariz fark bu. Çocuğun uykusu geldi, çocuğun canı sıkıldı bak. Çocuğun canı sıkıldı. Mümkün mü? Gittin annene babana ben sıkıldım dedin filan. Böyle bir şey mümkün değil.
Biz diyemezdik.
Ya cesaret edemezsin dersen de yersin tokadı yani.
Başka şimdiki çocuk. Tabii tabii. Şimdiki çocuklar evet bu anlamda
Ben sıkıldım deyince bütün her şey, herkes koşturmaya başlıyor. Çocuğa tablet verelim, bir şey verelim, eline bir şey verelim falan yani.
e, e, öyle bir acayip bir durum. Ama işte bu niye çok uzman var, çok araştırma var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Aslında her kitabın kendi, her çocuğun kendi kullanma kılavuzu var. Hiçbir çocuk birbirinin aynı değil.
Ya bir de yani işte ben...
Ama verilen tavsiye aynı aslında.
Ne?
Her anneye, her babaya aynı şey söyleniyor ama çocuklar başka.
Ama şimdi anne baba şimdi hep çocuğu götürüyorsun pedagoga da kaç kişi ka- kaç kişiden duydum pedagog diyor ki sen çocuğu boş ver biz seni alalım
Hayır, önce kendin gideceksin. Aynen öyle.
Doğru, doğru.
tedaviye diyor. Yani şimdi anne babalar öyle oldu.
Aynen öyle.
<laughs> Çünkü hayatını yaşayamayan, kendi kimliğini çocuğun kimliğiyle uğraşmaktan kendi kimliğini yok etmiş anne babalarla dolu.
İşte o dengeyi kurunca hayat güzel de.
Abi senin çocukluğun nasıl geçti? Sokaklarda değil mi?
Evet, sokakta oynadım.
Hepimizin yani işte seksen iki...
Şimdikiler sokağa çıkamıyor ki.
Şimdi artık çıkamaz bir halde ki yani
Yok ki.
Evet, evde.
sokaklarda üreterek, yaratarak kendi oyunlarımız o zaman adam akıllı oyuncaklar da yoktu, bir şey de yoktu.
Evet.
Şimdi sokakta oynayabilen çocuk çok şanslı çocuk.
Bu Malcolm X'in e, siyahi e, insanlarla ilgili, yani kendi e, soydaşlarıyla ilgili söylediği şey çok dikkat çekicidir. E, itaat eden e, siyahilerle ilgili e, yani fare benzetmesi yapmıştır. Kendisi için tarla faresi deyimini kullanmıştır. Diğerlerine de ev faresi demiştir. İtaatkar olanlara, beyazların, kayıtsız şartsız beyazlara itaat edenlere. Bu e, ev faresi ve tarla faresi meselesi hakikaten sokakta oynayan çocuklar ve evde e, oynayan çocuklar arasındaki fark gibi yani. O yüzden evde oynayan, evde büyüyen çocuklar itaatkar oluyorlar. İtaatkar. Bence en büyük sorun bu.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Evde büyüyen çocuklar aslında bilgisayar başındaki çocuklar.
Evet.
Aslında yan, daha da yalnız yani aslında
Daha da yalnız.
Daha da fena yani.
ebeveynlerden de yalnızlaştırıyorlar.
Daha da yalnız.
Ama ana babanın çok işine geliyor.
Çünkü çok kolay önüne bir tane bir şey koyup bırakmak.
Ana baba. E çok kolay tabii, çocuğun yolunu gözlemek gibi değil. Bir de kişilik çatışmayla oluşuyor.
İşte onu söylüyorum.
Çocuğu saldın çocuğa, bir kimlik giydirdin evde. Dedin ki işte ya bir e, inançla ilgili bir kimlik, ya ekonomik kimlik, burjuva mısın, işçi sınıfı mısın, şu musun, bu musun, her neyse. Ya da e, ırksal bir kimlik giydirdin. E, çocuğa anlattın, sen şöyle zekisin, böyle hoşsun, biz böyle bir aileyiz, şöyle bir aileyiz, şudur budur, saldın çocuğu sokağa. Kız oynadı orada kız arkadaşlarıyla ya da oğlanlar, neyse, oğlanlar da top oynadı bilmem ne. Çocuğun daha kimliği sokağa çıktığı andan kırk beş dakika içinde sınanıyor ve çocuk sokaktan aynı kimlikle dönemez.
Aynen. Evet.
Evet.
Ya orada dayak yer ya hakarete uğrar ya kimliği sınanır. Ertesi gün bir daha sokağa çıkar işte, tabii ki o.
Ya tecrübe etme şansı çok.
Evet.
Şimdi daha çocuğun kimliği sınanmadan çocuğu kendisine benzer tiplerle aileler falan beraber tatil köylerine götürüp
Hayatı.
Tabii.
falan filan küçük gruplar oluşturuyorsun ona, emniyetli gruplar.
Aynen.
Ondan sonra o gruplarla beraber oynatıyorsun, ne diyorsun? Çocuk üniversiteyi bitirmiş, şaşkın.
Evet.
Ne yapsın?
Doğru. Doğru, doğru.
Çocuğun kabahati değil ki bu.
Doğru.
E şimdi
Ama birazcık da hayat öyle gidiyor. Bak özür dilerim sözünü kestim.
hoş problem.
Çok basit bir örnek. Ee, ben çocukken işte anneannemin evi e, Ihlamur'daydı. Teyzemin evi Çırağan'daydı. Ben buradan çıkarken teyzemi arardım ben yola çıkıyorum diye.
Hı.
İşte orayı yürüme mesafem vardı. Hani oradan Beşiktaş'ın içinden Balık Çarşısı'nın arasından B K M'nin önünden karşıdan karşıya geçip teyzeme yürüme payım.
Hı. Hı.
Arada bir tane kırtasiye vardı. İlla ki oranın vitrininde bir takılırdım beş dakika.
Tabii sokak caddede geçerdin yani.
O mesafe tabii canım.
Ama o
O
Tabii ben de.
zaman da güzel kızdın.
mesafeyle
Değil mi o yürürken de?